Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf kazanım kavrama testi on ikiyi çözeceğiz bugünkü dersimizde. Sorularımız karmaşık sayı ağırlıklı. Birlikte başlayalım. Birinci soru i kök eksi bir, dolayısıyla i kareyi eksi bir diye vermiş. Kök derecesi çift olan köklü ifadelerin içinde eksi gördüğümüz zaman mutlaka eksi yerine i kare yazacağız. Yazalım. Kök içinde dört i kare çarpı küp kök eksi sekizin aslında eksi iki olduğunu biz biliyoruz. Yazdım. Karekök yirmi beş i kare. Bunu da yazdım. dört i karenin karekökü iki i çarpı eksi iki artı beş i. Burası eksi dört i artı beş i, yani sonuç i'dir diye bulunmuş olur. B şıkkı doğru yanıttır. İkinci sorumuza bakalım. İ artı bir bölü i artı i kare artı, yani şuna dikkat edelim. İ'nin kuvveti bir olan iki terim var. Kuvveti iki olan yine iki terim var. İkişerli ikişerli i üzeri birden i üzeri doksan dokuza kadar doksan dokuz tane çift terim var burada. Buna dikkat edelim lütfen. Şimdi i üzeri bir artı bir bölü i artı birkaç tane yazacağım. İ kare artı bir bölü i kare. Sonrasında ne gelecek? İ küp artı bir bölü i küp artı i üzeri dört artı bir bölü i üzeri dört artı nokta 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 diye devam edecek. İ üzeri doksan dokuz artı bir bölü i üzeri doksan dokuz. Şimdi bir bölü i ile i'ye bakalım. Şu bir bölü i'yi nasıl çevirirsiniz? Pay ve paydayı i ile çarparsanız, bakın şurada göstereyim. bir bölü i. Pay ve paydayı i ile çarpalım. İ çarpı bir i. İ çarpı i, i kare. İ kare eksi birdi. Yani ne oldu bu? Eksi i oldu. Kimi o eksi i olan? Bu. O zaman eksi i ile artı i birbirini götürecektir. Dolayısıyla şu ikili daima sıfır olacaktır. Bunu yakaladım. İ kare eksi bir. Bu i kare de eksi bir. Eksi bir ile eksi birin toplamı ne olacak burada? Eksi iki. İ küp <coughs> eksi i demek bir bölü i küp. O da eksi i olacak ama yukarı çıktığı için i ile çarpıp böldüğümüz zaman artı i olacak. Yani buranın da sonucu sıfır olacak. İ üzeri dört, i karenin karesi eksi birin karesi bir, bu da bir. Burası da artı iki olacak. Şimdi dikkat edin, buradaki eksi iki ile de artı iki birbirini götürüyor. Her dörtlü grubun sonucu ne oluyor? Sıfır oluyor. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi asıl problem şu.
Yani olaya şöyle bakabilirsiniz. İ üzeri bir, bir bölü i. İ üzeri üç, bir bölü i. Boyayarak göstereyim onu. İ üzeri bir, bir bölü i. İ küp, bir bölü i küp. İ üzeri beş, bir bölü i üzeri beş. Nokta nokta nokta. İ üzeri doksan dokuz, bir bölü i üzeri doksan dokuz. Yani kuvveti tek olanların sonucu zaten sıfır oluyor. Bunlar gitti. Şimdi geriye ne kaldı? Kuvveti çift olanlar. Kuvveti çift olan kaç tane terim var? Bunu tespit etmemiz lazım. Şimdi burada doksan dokuz tane ikili mi vardı şu şekilde? Bakın kuvveti tek olanla başlamış. Kuvveti tek olanla bittiği için doksan dokuz ikiye tam bölünmez. kırk beş tane bunlardan var. kırk dört tane de kuvveti çift olanlardan var. Kuvveti çift olanlarda dörtlü gruplar halinde birbirini götürüyor. biri eksi iki, bir artı iki, bir eksi iki, bir artı iki götürüyor. kırk dört taneyi ikişerli grup yaptığım zaman onlar da birbirini götürecektir. Dolayısıyla aradığım yanıt komple ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Burada başka bir yaklaşımda daha bulunabilirsiniz. O da şu. Direkt bir bölü i'leri çevirebilirsiniz. bir bölü i, bir bölü i kare. Bakın o yolla da yapalım isterseniz. Biraz uzatacağız ama olsun. Kesirli olmayanları yazalım. İ kare, i küp, nokta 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 artı i üzeri doksan dokuz. Kesirli olanları yazıyorum şimdi. bir bölü i artı bir bölü i kare artı bir bölü i küp artı nokta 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 bir bölü i üzeri doksan dokuz. Şimdi burayı halledelim. Burada dörderli gruplar halinde ne oluyordu bu? dört dört birbirini götürüp sıfır oluyordu. Hatırlayın burada i üzeri dört var. Şimdi buradaki terim sayısı doksan dokuz olduğu için doksan dokuzun dörde bölümünden kalan doksan altı üç mü kalıyor? doksan altı üç kalıyor. Bu ne demektir? Bu dörtlü serinin ilk üçü kalacak sonuçta. O zaman ilk üçünde kim var bu serinin? İ var. İ kare var. İ karenin değeri eksi bir. İ küp var yani eksi i var. Eksi i ile artı i'yi götürür. Buradan ne gelir bize? Eksi bir gelir. Şimdi geldik şu kısma. Hatırlayın burada şöyle bir şey yapıyorduk. Bunları yukarı alıyorduk. bir bölü i demek i üzeri eksi bir demek. bir bölü i kare demek i üzeri eksi iki demek. İ üzeri eksi üç demek. Artı nokta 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 i üzeri eksi doksan dokuz demek. Kuvvet eksi olduğu zaman dört ya da dördün katlarını ekliyorduk. Hatırlayın i küp demek. dört eklersem i kare demek. dört eklersem i üzeri bir demek. İşte dört eklersem i üzeri sıfır demek.
Artı nokta nokta nokta. dördün katı artı yapacak şekilde yüz eklersem burası da i üzeri bir demektir. Buradaki terim sayısı da doksan dokuz tanedir. Bunlar da dörtlü gruplar halinde birbirini götürüyor bakın. İ küp eksi i artı i'yi götürür. İ üzeri sıfır bir, i kare eksi bir götürür. Şimdi doksan dokuzu dörde böldüğüm zaman tekrar doksan altı kalan üçtür. Yani ilk üçü gelecek buradan da. İlk üçü dediğim kim onlar? İ küp gelecek. Artı i kare gelecek ve artı i gelecek. İ küple bu birbirini götürecek. İ kare eksi bir. Eksi bir de öbür parçadan gelmişti. Sonuç ne olacak o zaman? Eksi iki diye bulunmuş olacaktır. <coughs> Devam edelim diğer soruyla. X artı iki eksi dört i'nin reel kısmı iki i eksi x artı altı i'nin imajiner kısmına eşitmiş. X artı iki eksi dört i sayısının reel kısmı nedir? X artı ikidir. Diğer sayıyı düzenlemem lazım. Buyurun düzenleyelim. iki i eksi dağıtalım. Dağıtmayalım. Şöyle yapalım. İ'nin katsayısı olduğu için i parantezine alırsam ne gelecek orada? iki eksi x eksi altı i gelecek. Sayının zaten reel kısmı sıfır. Benden imajineri isteniyor. iki eksi x eksi altı imajineridir. iki eksi x eksi altıdır. Eksi x'i bu tarafa gönder. Artı x, x de burada var. iki x. ikilerden kurtuldum. iki x eksi altı ise x ne olacaktır? Eksi üç olacaktır. Dolayısıyla A şıkkı doğru yanıt olarak bulunmuş olacaktır. Devam ediyoruz. <clears throat> Yine bir çarpma işlemi var. Eksi bir yerine i kare yazarsam z eşittir karekök i kare oldu. Çarpı karekök on altı i kare oldu. Çarpı karekök kırk dokuz i kare oldu. Çarpı eksi karekök altmış dört. İ karenin karekökü i, on altı i karenin karekökü dört i, kırk dokuz i karenin karekökü yedi i, eksi altmış dördün karekökü sekiz. İ ile i'nin çarpımı i kare olduğu için eksi bir. dört ile çarp eksi dört, yedi ile çarp eksi yirmi sekiz i eksi sekiz. Bizim sayımız buymuş. Soru ne? Reel kısım z. Z'nin reel kısmı nedir? Eksi sekiz. Çıkar diyor. Çıkarıyorum. İmajiner z. İmajineri ne? Eksi yirmi sekiz. Eksi sekiz artı yirmi sekiz. Bu da eşittir yirmi diye bulunmuş olur.
Evet gençler, şimdi geldik diğer soruya. Z bir ve Z iki verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım. Z birin imajineri nedir? Z birin imajineri eksi ikidir. Z ikinin imajineri nedir? birdir. Eksi iki ile birin toplamı eksi birdir. Yani bir doğru. Z birin reel kısmı nedir? üçtür. Z ikinin reel kısmı nedir? Eksi birdir. üç ile eksi birin çarpımı eksi üçtür. Ama burada ne yazıyor? Eksi iki. Yani bu yanlış. Z birin imajineri nedir? Z birin imajineri eksi ikidir. Bölü Z ikinin imajineri nedir? Artı birdir. Eksi ikinin artı bire bölümü de eksi ikidir. Dolayısıyla ya artı iki dediği için bu da yanlıştır. O zaman yalnızca birinci madde doğrudur deriz. Z karmaşık sayısının eşleniği olan Z üzeri hangisinde doğrudur? Z bir eksi beş artı i eşleniği beş eksi i demiş, yanlış. Çünkü eşlenikte sadece sanal kısım işaret değiştirir. Böyle öğrenmedik mi bunu? Z iki üç i ise Z ikinin eşleniği de üç i'dir demiş. Eksi üç i olmalı. Yanlış. Eksi üç eksi i ise eksi üç artı i demiş. Doğru. Sanal kısmı eksi i iken sanal kısmı artı i olmuş. Reeli değişmemiş. Bunları da kontrol edelim. dört i yanlış. Eksi yirmi yanlış. Yani doğru yanıt Ceyhan olacak. Geldik diğer soruya. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi diskriminant yöntemiyle de çözebiliriz. Çarpanlara ayırmayla daha hoş olur aslında. Niye? Özdeşliklerde bunu öğrendik. X kare eksi altı x, x eksi üçün parantez karesinden gelir mi? X kare eksi altı x gelir ama fazlalık üçün karesi dokuz gelir. Buraya eksi dokuz yazmalıyım. Devamında artı on var, eşittir sıfır. Buradan x eksi üçün karesi artı bir eşittir sıfır olur. X eksi üçün karesi eşittir eksi bir olur. Bir reel sayının karesi eksi olabilir mi? Elbette reel sayılarda olamaz. O zaman x eksi üçün karesi eksi bir yerine i kare yazarsam x eksi üç ya artı i'dir ya da eksi i'dir. Eksi üçü de bu tarafa gönderirsem x nedir? üç artı ya da eksi i'dir. O zaman köklerden biri üç eksi i, diğer kök ne? üç artı i'dir. Nerede var bakalım. üç eksi i, üç artı i A şıkkında mevcuttur. Çözüm kümesi de budur deriz.
<clears throat> Z karmaşık sayısı verilmiş. Reel kısım Z ile imajiner Z'nin çarpımı yirmi beş. Reel kısım Z nedir? beş üzeri iki A artı üçtür. Çarpı imajiner Z nedir? beş üzeri A kare eksi birdir. Tabanları aynı olan üslü ifadeleri çarparken ortak taban yazılıp üstleri topluyoruz. Toplayalım. A kare artı iki A artı üç eksi bir artı iki. Bu kime eşitmiş? yirmi beşe, yani beşin karesine. Peki bu durumda A kare artı iki A artı iki eşittir iki mi olmuş oluyor? İkiler gitti. A kare artı iki A kime eşit oldu? sıfıra. A parantezini alırsam A artı iki eşittir sıfır. Buradan A eşittir sıfır veya A eşittir eksi iki bulunur. A'nın alacağı değerlerin toplamı sıfır ile eksi ikinin toplamı nedir? Tabii ki eksi ikidir. <coughs> Karmaşık sayısının gerçel kısmı on iki, imajiner kısmı eksi üç ise bunun gerçel kısmı nedir? A kare eksi B karedir. A kare eksi B kareyi bize ne vermiş? on iki. İmajineri ne? B eksi A'dır. B eksi A'yı ne vermiş? Eksi üç. Burada iki kare farkı var. Açalım. A eksi B çarpı A artı B eşittir kime? on ikiye. Şimdi bakın B eksi A eksi üç ise A eksi B ne olur? Artı üç olur. Gel burada A eksi B yerine artı üçü yaz. üç çarpı A artı B on iki ise on ikiyi üçe böldüğümde A artı B'yi dört bulurum. Artık işlerim azaldı. Niye? A artı B dört, bunu biliyorum. B eksi A da eksi üç, bunu da biliyorum. Alt alta topladığımda bunlar götürdü. B, B daha iki B, dörtten üç çıktı bir. Dolayısıyla B eşittir bir bölü iki oldu. Kimi bulmak istiyoruz? A'yı. Peki A artı B neydi? dörttü. B bir bölü iki olduğuna göre A eşittir dört eksi bir bölü iki, sekiz eksi bir, yedi bölü iki. Soru ne? A ile B'nin çarpımı. yedi bölü iki ile bir bölü ikinin çarpımı da yedi bölü dört diye bulunmuş olur. Bu da son derece kolay bir soru. Devam ediyoruz. onuncu soruya geldik sevgili öğrenciler. Denkleminin köklerinden biri A artı B I ise, bakın ikinci derece denklemin eğer köklerinden biri bir karmaşık sayı ise buna x bir diyelim. A artı B I şeklinde ise diğer kökü mutlaka bunun eşleniği olmak zorundadır. Yani A eksi B i'dir. Şimdi kökleri bilinen denklemi oluşturalım. Benden A eksi B isteniyor. Oluşturmaya da gerek yok. Kökler toplamını yazalım.
X bir artı x iki. Bunları toplarsam artı b'yi eksi b'yi götürür. A A daha ne olur? iki a olur. İkinci derece denklemin kökler toplamı eksi b bölü a değil mi? Evet. Eksi eksi on artı on. on bölü birden on. Demek ki iki a onmuş. ikiye bölersem a ne? beş. Gelelim kökler çarpımına. Kimle kimi çarpacağım? A artı bi ile a eksi bi'yi. Bunu da hatırlayın. Bir karmaşık sayı ile eşlenenin çarpımı reel kısmın karesi ile sanal kısmın karesinin toplamı çıkıyordu. İki kare farkından hatırlayın. Bu kökler çarpımı buymuş. E, C bölü A idi kökler çarpımı. yirmi dokuz bölü birden yirmi dokuz. A'yı beş bulduk. beşin karesi yirmi beş artı B'nin karesi eşittir yirmi dokuz ise buradan B kare yirmi dokuzdan yirmi beş çıktı dört olur. O zaman ise B'nin alacağı değer nedir? Ya artı ikidir ya da nedir? Eksi ikidir. Peki soru ne? A eksi B'nin değeri hangisi olabilir diyor. A'nın değeri kesin belli. B ya iki ya eksi iki. Biz kimi bulacağız? A eksi B'yi. Önce iki iken bakalım. beş eksi iki. üç olabilir. Şıklarda yok. Bir de eksi iki iken bakalım. beş eksi eksi iki ne olabilir? yedi olabilir. O var mı? Evet var. Karmaşık sayısının imajiner kısmı dört kök iki ise imajiner kısmına bakacağız ama önce bir düzenlememiz gerekiyor. Burası küp kökse i ile işimiz yok burada. Küp kök içinde beş eksi a. Ama burada karekök içinde eksi varsa a çarpı i karedir bu. Devam edelim. Küp kök içinde beş eksi a. I kare i diye çıkar. Artı kök a çarpı i olur. Bizim sayımız buymuş. Diyor ki bana bu karmaşık sayının imajiner kısmı dört kök ikidir diyor. Yani kök a dediğimiz ifade dört kök ikiymiş. Her iki tarafın karesini alalım. Buranın karesini alırsam kök gider a kalır. Buranın karesi on altı, kök gider iki kalır. Yani a dediğimiz sayı aslında neymiş bizim? otuz ikiymiş. Şimdi otuz ikiyi yerine yazalım. Küp kök beş eksi otuz iki artı karekök otuz iki çarpı i. Devam ediyorum. Eksi yirmi yedi yapar. Eksi yirmi yedinin küp kökü eksi üçtür. otuz iki nedir? on altıya iki, dört kök ikidir. Ve böylelikle aslında biz karmaşık sayıyı bulduk. Benden eşleniği isteniyor. Eşleniğini alalım bunun. Eksi üç, eksi dört kök iki i. Eşleniği hangisidir diyor. Bakalım. Eksi üç, eksi dört kök iki nerede var? B şıkkında var.
<clears throat> İkinci dereceden bir bilinmeyenli gerçel katsayılı denklemin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Köklerden biri eksi bir eksi i'dir diyor. Tamam, güzel. Diyor ki bana köklerden biri x iki eksi iki olan denklem nedir diyor. Yani önce köklerinden biri x bir olan denklemin diğer kökü bunun eşleniği olmak zorunda mı? Evet. Nedir o? Eksi bir artı i. Bu dursun burada. Biz köklerinden biri x iki eksi iki olan denklemi yazacağız. x iki gördüğümüz yere bunu yazalım. Eksi bir artı i eksi iki. Ne oldu bu? Eksi üç artı i oldu. Yani benim denklemimin köklerinden biri bu. O zaman diğer kök bunun eşleniği olmayacak mı? Evet. Şimdi kökleri bu olan denklemi kurgulayalım. Kökler toplamı lazım bana. İkisini toplarsam i'ler götürür, eksi altı olur. Kökler çarpımı lazım. Bununla bunu çarparsam iki kare farkı geliyor. Eşleniği ile çarpımı reel kısmın karesiyle sanal kısmın karesinin toplamı yani on olur. Kalıp neydi? X kare eksi toplam x artı çarpım eşittir sıfır. X kare eksi t yerine eksi altı yazarsam artı altı x olur. Artı on olur. Eşittir sıfır olur. Yani x kare artı altı x artı on eşittir sıfır. D şıkkı doğru yanıt olur. Evet, bugünkü dersimizi de burada noktalamış olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.